Normal klasik buz kalıplarını kullanabilirsiniz. Bu şekilde hepsini bitirdikten sonra derin dondurucuya bırakıyorum ve üç dört saat içinde zaten donacaktır. Dondu, görüyorsunuz. Hepsini hızlı bir şekilde çıkarıyorum. Böyle bu şekilde çorbanızda kullanabilirsiniz. Tazeliği bozulmadan elinizin altında çaylarınızda kullanabilirsiniz. Özellikle küçük kalıplar kullanıyorum. Evet, hepsini hazırladım. Bitti. Şimdi bunları isterseniz bir buzdolabı poşetine, isterseniz böyle buzlukta saklayacağınız buz kaplarına doldurabilirsiniz. O şekilde saklayabilirsiniz. Hepsini çıkaralım. Hem böyle görüntüleri çok